Evet arkadaşlar, uzun bir zamandan sonra yeni video ile karşınızdayız. Bugün size yeni bir challenge yapacağız. Evet, challenge sayılabilir. Neden 1,5-2 haftadır yoktum? Çünkü bazı sorunlarımız vardı işte. Benim de bazı işlerim vardı. Okul sorunu falan. Neyse. Şimdi bugün sizlerle şey yapıyoruz. İlk başta biliyorsunuz kanalımızda girelim. Kanalımızda ilk başta Bravo yazmışım. <laughs> Brawl Stars bölümü yapmıştık. Hatta burada oynatma listelerinde de var. Brawl Stars. Brawl Stars ne ya? Brawl Stars. Burada Rescue Tuvalet izleme bölümleri vardı. 12 gün önce çekmişim. Bunu 10 gün önce çekmişim. Ve bugün yeni bir seriye başlıyoruz. Merak etmeyin, Secret Tuvalet serisine de devam edeceğiz. Bugün sizlerle birlikte Clash of Clans serisine başlıyoruz. Çok ses açık. Çok. Çok az açık olsun. Yeterli bu. Evet. Ben yokken hava patlatıcı olmuş. Bir de bize birisi saldırmış. Bir bakalım bakalım. Ben kanalımı açmadan önce baya baya bir geliştim. İşte bunları işte böyle yükselttim. Belediye binamı 6. seviyeye yaptım. Olabildiğince para harcıyorum oyuna. Hava patlatıcım o gelmiş. Büyücü kulesi falan da gelmiş. 6. seviye 6. belediye binasına bugün geçtim. Hem de elmas vererek geçtim. 150 elmas falan. İnşallah hayırlısıyla inşaatçı üstünü bitirdik. Klan başkentini bitirdik. Klan oyunlarını bitirdik. Tüccarın dükkanı bitirdik. Bir tek şifacı kaldı. İyileştirme büyüsünü bitirdim. Hava patlatıcı, dev bomba. Bunu hepsini bitirdim. Tek sınırım tüccarın dükkanıyla şifacı kaldı. Bunları da kışlayı yükselterek yapacağız. Ve benim 500 bin iksirim var. Kışla için 600 bin iksire ihtiyacım var. Bu birazcık zor işte. Neyse, ondan sonra hayırlısıyla 7. seviye belediye binasına geçeceğim. O böyle 8, burada 9, 10, 11, 12, öyle 17'ye kadar gidiyor. Yakında 18'de geliyor.
Evet, burada kara iksir var. Kara iksir. İşte bundan bir şeyler falan yapacağız. Ben kahramanları çok merak ediyorum. Çıktım yanlışlıkla. Evet, şimdi bugün ilk başta bir 3-4 maç atarız. Şimdi hemen bir saldıralım. Bu arada oyunu bilmeyen varsa hemen anlatayım. İşte paranı biriktiriyorsun. İşte sonra artık aynı şey zaten. Strateji oyunu. Şeyi yükseltiyorsun. İşte bunu savunma alıyorsun. Havan mavan onları alıyorsun. Okçu kulesini yükseltelim mesela. Yok, bitirmemize gerek yok. İşte onları falan bir yükseltiyorsunuz. Dükkandan binalar koyuyorsunuz. Mesela ben hava savunması falan hiç gerek yok. Bir tane yetti bana. Ondan sonra o tip şekilde. Şimdi şey yapacağız. <laughs> Ne oluyor? Hı. Evet. Şimdi bir saldıralım. Goblin'e mi saldırsak? Hı. Şey saldıralım. Başka oyunculara. Asla. Çok güçlü. Kupası az be. Olmaz. 14 kupa. Risk almak istemiyorum kendim. Ama aynısı gelmedi mi benim? Benzer. İyi, çok düşük bu. 5 olmasına rağmen bayağı düşük yani. Saldıralım buna. Okçuları koyalım. Şöyle. Buradan iyileştirme atalım. Her zaman lazım ama iyileştirme versin. Koyalım. Biraz bakalım. Buradan havan öldü, yok oldu. Şöyle barbarlar balonlar alalım. Ne? Tuzak yapmışlar. İyileştirme. Bundan hiç güzel ganimet. 400 bin. Aa, yok.
Evet, iksir toplayıcıyı da yaptık mı bitti. Tamam. Şimdi bize birisi saldırmıştı. Kim saldırmış? Oğlum şifacıyla niye girdi ya? Bakalım nasıl saldırmış. Ben ölüyorum. 3 kupa gitmiş. <laughs> Hadi kendime bir görev. Bugün 800 kupaya çıkıyoruz. İçine. Bir şey yükseltebilir miyim? Oğlum o hava savunmasını. Oha. Oha. Ya şu hava balonunu yükseltmek istiyorum ya. Ama ne kadar iksirimiz yok. Neyse. Şöyle tablette bir... Bugün birazcık sessiz konuşuyor olabilirim. Birazcık sesim kısık. O yüzden. Dün kısıldı biraz. Bugün de maç vardı işte, kısıldı biraz. Neyse. Şimdi hemen şöyle bir savaş. Yine bir savaş yapalım.
Hayır lan, güçlüyü seçiyorum bu sefer. Ama 7 gelsin. 7. 7. seviye belediye binası. Hep 6 çıkıp duruyor. İyi, hadi bunu saldıralım. Tamam, azıcık barbar yollayalım. Bu maç konuşmuyorum. Tek kaldım. Kazandık bunu da. Evet, çok sessizim, üzgünüm. Ama düzelecek. Hadi az kaldı. 800'e çok az kaldı. Aha. Yenilgi 5. Barbar kralı var. Doğru bu. Bana böyle güzelinden bir 10 kupalık bir şey ver. Ama kolay olsun. Kolay olsun. Yeneriz bunu. Bunu yeneriz. Ganimette fulleriz herhalde. Deneyelim mi? Neyse, deneyelim.
Ölmüyor. Gölgeler öldü. Telefon çaldı. Neyse açarız. Telefon çaldı. Annem konuşacak da şimdi neyse. Kaybettik ya. O bile 7 kupa gitti. Ama. Nasıl yapacağız biz böyle? Kazanıyor muyuz ki? Yok bu zor. Bu olmaz. Uzun olduğu için deneyebilirim. Baştan tüm barbarları koyacağım. Birleştireceğim. Oo. Oo. Oo çok kaşınıyor. Balonu. Bombayı. At bombayı. At bombayı. Aa şu belediye binasına geleceksiniz. O şu belediye binasına geleceksiniz. Ne kaybettik? Bu ne? 777. <laughs> Oğlum beni sinirlendirmeyecektiniz lan. Beni sinirlendirmeyecektiniz. Bunların hepsini geri yapmak zor olacak.
Tamam. Geri kalanlardan da açık barbar koy. Açık. Bekle. Bunlar kaç vuruyor lan? 70. 15. Niye koydum? Şöyle olsun. Hadi bakalım. Ya saldıracağız dedik de yani küçücük geldi bu sefer de. Koy barbarları. Hatta. Koy. Barbarlar geldi. Onun toplarına bak, toplara maşallah. Maşallah. Gelme. Topları öldürüyorlar. Aa, abi kocaman belediye binası oluyor. 250 bin. 600 bin. 750. Siyah büyücü geldi. Siyah. Niye bu kadar işlenmiş kuleleri koyuyorlar anlamadım. Evet be, sonunda kazandık. Ama daha çok yolumuz var. Hı. Barbar Kral'a ben çok sinir oluyorum. Hı. Tam benlik. Heh. Sen barbar koy. Şuraları da barbar koy. Evet. Hadi. Aha. Ne büyücü? 28. Kanka duvara sal.
Havan. Havanı saldırı. İki yerde de havan var. Kolay dedik de. Öldük. Neyse. Hadi bugün bu kadar olsun. Yan köyüm ne durumda? Buna bakalım. Ödülü yok. 200 bin şey istiyor. Aa, bunlar yükselmiş. Okçu Kulesi kaç dakika lan? Yok. Böyle olsun. Bu yan köyümden bir saldıralım. Bundan sonra şey yaparız. Video bitiyor. Bir daha çekeceğim. Bir daha çektik. Kediler de dövüşüyor ha. Evet, kazandık. Oo, bonus geldi. Neyse kalsın bunlar. Garamlar 100.000. Dövüşmesenize ya. Neyse evet. Bugünlük bu kadar olsun. Bir de bugün bir Brawl Stars videosu daha çekerim herhalde. Neyse hadi görüşürüz o zaman, bay bay.